Yeni videodan hepinize merhaba. Bugün gözümü açtım. YouTube'da video izlerken Tuğba Caner'in videosuna denk geldim. Afyon'a AFORİA Termal Otel'e gelmişler. Ben de dedim ki hazır gelmişlerken bir göreyim. Şimdi oraya gideceğim. Çok heyecanlıyım. Hem Beyza Burak Şahin YouTube kanalı hem de Tuğba Caner kanalı. Gerçekten ben severek takip ediyorum, izliyorum ikisini de. E, oradalarmış. Şu an hemen hikayelere de baktım. E, paylaşım yaptıkları için hemen dedim hızlıca hazırlanıp çıkayım. Şimdi gideceğim bakalım. E, inşallah e, görebilirim. Hadi bakalım gidelim. Orada inşallah görüşürüz yine. Merhaba, biz şimdi tanıştık. Tuğba Caner'in yanına geldim.
Evet. Biz de ilk defa Afyon'a geldik buraya arkadaşlar. Ee, bizi ziyarette bulundular. Ayaklarına sağlık. Çok da memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Çok sevdim seni. Bal çocuk. Görüşelim tamam mı? İzmir'e de gelip gidiyorlarmış zaten.
Nur teyzeyi de çok sevdik gerçekten.
Evet, evet, biz de seni çok sevdik.
Çok memnun oldum.
Bir eviniz daha var İzmir'de.
Teşekkür ederiz.
Mutlaka bekleriz, tamam mı?
Biz de her zaman bekleriz. Sağ olun. Teşekkürler.
Bu arada desteklerinizi de esirgemezseniz çok mutlu olurum. Kanalına abone olmayı da unutmayın.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Şimdi Tuğba Caner'in yanından ayrıldım. Gerçekten çok e, duygulandım. Çünkü sürekli izlediğiniz birilerini görmek e, çok iyi geliyor böyle. Canlı canlı da görmek çok iyi oldu gerçekten. Teşekkür ediyorum. Onları da kabul ettiler. Beraber oturduk, sohbet ettik, çay içtik. E, şimdi artık eve gidiyoruz Aras'cığımla. Hava çok soğuk gerçekten. Biz eve geldik. Videoda maalesef e, Beyza Burak Şahin'i göremediniz. Çünkü onlar e, yaklaşık ben gitmeden bir on beş yirmi dakika önce sanırım ayrılmışlar. E, onlara yetişemedim ama olsun yine de çok memnun kaldım. İlknur teyzenin e, gerçekten o samimiyeti videolardan bile geçiyordu. E, yakından tanışınca daha da samimi gördüm. Gerçekten çok teşekkür ederim. E, benimle oturdular, sohbet ettiler. Çok e, iyi oldu benim için de. Moral motivasyonum bayağı yükseldi. Şimdi sabah buraya şey yapıştırmıştı. Yapıştır. Baykuş. Baykuş ne diyor Aras? Bir şey demiyor mu? Öp bakayım bir tane. Beni bir tane öper misin? <laughs> Evet. Şimdi günlük işlerimize başlayabiliriz. Güne bulaşıklarla başlıyorum. Saatlerimiz şu anda on iki buçuk. Şimdi hemen bulaşıklarımı boşaltacağım. Güzelce temizleri yerleştireyim. Sonra da kirli bulaşıklarımı makineye yerleştireceğim ve mutfaktaki işimi en azından şimdilik bitirmiş olacağım.
Evdeki işlerimi hallettim. Şimdi Aras'ı parka götürüyorum. Şöyle biraz yürüyüş yapalım. Biraz huysuz Aras bugün. Parkı mı istiyorsun? Güzelce sardım, sarmaladım. Ağlama anneciğim, sen niye ağlıyorsun ya? Parka gitmek için ağlanır mı? Eve geldik ama maalesef Aras'cığım eve girdikten on saniye sonra falan gözlerini kapattı. Hemen Aras'ı şimdi yatağına yatırayım. Ondan sonra marketten aldıklarımı göstereyim. Parkta oynamak istemedi Aras bugün. Çünkü uykusu vardı demek ki yani. Dönüş yolunda da yatırmamı istedi. Yani oturmak istemedi. Kafasını yatırmak istedi. Öyle olunca yat, yatar pozisyona getirdim şeyi, bebek arabasını ama e, uyumamıştı. Yani kapıdan girene kadar uykusu yoktu. Bu kapıdan girer, girerken de hatta konuşuyordu. Bir baktım Aras'cığım <laughs> maalesef uyumuş. Bugünkü alışverişim toplam yüz seksen altı lira tuttu. Neler aldım hemen bir göstereyim size. Şöyle biber aldım. Normalde pazara gitmek istiyordum ama maalesef Aras'ta pazar zor oluyor. Çünkü havada serin olduğu için üşütürüm diye korktum. Hem oraya çıkmışken hazır dedim hepsini alayım. Şöyle biber aldım. Her şeyin bu arada fiyatı artmış. Bütün sebzelerin fiyatları uçmuş marketlerde artık. Şöyle iki tane kabak aldım. Kabak sandal yaparım diye. Şöyle granny olan elmalardan aldım. Yani tatlı elma yeşil. Yemek yaparım diye karnabahar aldım bir tane küçük. Salatalık aldım. Muz aldım.
Domatesler çok güzeldi. Domates aldım. Hazır şöyle gitmişken yine süt stoklayayım dedim. Süt aldım dört tane. Aras şöyle Yupo'nun drajelerinden istedi. Ona bundan aldım. Bir tane Kinder Joy aldım. Evet, yine süt burger batağına düştük biz bu arada. Aras'cığım e, buzlu, buzdolabında vardı. Gördüğü için istedi geçenlerde. E, her gün bir tane yiyor. Süt süt diyor. Süt burger demiyor, süt süt diyor. Ona böyle dört tane normal. dört tane de çilekli süt burger aldım. Bunları da çok seviyor. Şöyle Sleepy'nin ekstra olan e, ıslak mendili vardı indirimde kampanyalı. E, yetmişlisi yirmi liraya geliyordu. iki tane yetmişli. E, çok uygun değil aslında ama yine de ben almak istedim. Çünkü Aras'ın e, ıslak mendili iki paket kaldı. Henüz böyle e, indirim araştırdığım için de çok almak istemedim. Hemen iki tane alayım. İndirim yakalamak istiyorum. O yüzden yani bezi bıraksa bile Aras'cığım ıslak mendili bırakmayacağız. Çünkü her zaman lazım oluyor. Bir, bir yere gittiğimizde elini ağzını silmek için, işte bir yerleri silmek için. Bir de uygun fiyatı denk getirince e, başka yerden almak yerine en azından e, güzel, güvendiğim Baby Turco, Sleepy gibi markalar almak istiyorum. Vernel'in sensitif olanından aldım yine. Bunu dördüncü şişem herhalde, ya dört ya beşinci. Çok memnunum. E, kokusu güzel, e, rahatsız edici bir kokusu yok. Fazla böyle ağır bir koku değil. E, fiyatı da yirmi dört liraydı. Bunu aldım. Bu bir litre Vernel'in. Evet, bütün alışverişim bu kadardı. Şimdi ben bunları bir yerleştireyim buzdolabına. Ondan sonra artık bakalım günün geri kalanında neler yapacağız. Mutfağımı tertemiz yaptım. Hepsini yerleştirdim. Şimdi kendime şöyle bir portakal ve elma dilimledim. Bunları yiyeceğim. Bir de tavuk çıkardım akşam için. Tavuk patates yapmayı düşünüyorum fırında. Yanına da pilav yaparım. Bugün de böyle yemek işini hallederiz. Hadi bakalım, ben şimdi biraz keyif yapayım. Aras. Aras. Günaydın. Ah. Günaydın anneciğim. Sizce burada ne olmuş olabilir? Aras'cığım uyandı. Ee, beni istemedi. Ben dedim genelde tuvaletini yapacak. Aras tuvalete götüreyim dedim. Gitmek istemedi. Ağladı. Ben de dedim ki tamam madem odanda kendin yap tuvaletini. Ee, Odaya geldi. Sonra beni istemediği için ben de içeride oturuyordum. Az önce dedi ki anne döktü döktü dedi. Ne döktüğünü anlamadım. Ama yumuşatıcıyı az önce yeni aldığım marketten yumuşatıcıyı bütün buraya bocalamış yatağa. Bebeği yıkamış aklınca. Ama işte yapacak bir şey yok. Allah'tan ki koruyucu vardı yatakta şu altında. Artık bunu güzelce bir yıkayacağım. Ne yapayım? Baby. Baby kalsın artık. Baby kalsın orada. Sen baby'yi yıkamışsın. Al. Tamam böyle iyi mi? Şimdi de artık hemen yemek işine girişmem lazım. Ee, başım dönüyor yaklaşık üç dört saattir falan. O yüzden bir şey yapamıyordum. Ya vitamin eksikliği var ya e, kan şekerim düştü, bilmiyorum neden olduğunu. Birazcık bakalım, bugün artık biraz uzanırım da inşallah geçer. Evet, bugünkü menümüz böyle tavuk patates fırında. Yanında salata ve pilav. Bize afiyet olsun. Yemeklerimizi yedik. Neredeyse kalmadı yemek. Ben yine de biraz bıraktım. Eşim çünkü bazen geceleri acıkıyor. Ee, acıkırsa diye dedim birazcık yemek kalsın yer diye düşündüm. Burada da böyle tepsiler fırına girecek. İşte çöpler atılacak. Evin halini göstereyim. Sonra da artık bütün işlerimi bitireceğim. Eşimin teyzesine gideceğiz. Aras zaten bayağı bir uyudu. Ben bu arada Aras'ı uyandırmak için girişimde bulundum gördünüz ama e, tekrar uyuyunca kıyamadım. Dedim ki uyusun, yapacak bir şey yok. Bugün de geç uyuversin. En azından geç uyuyor. O zaman sabah zaten her türlü erken kalktığı için sıkıntı olmaz diye düşündüm. E, o yüzden oraya gideceğiz. Aras uyumadan önce de dönmüş oluruz zaten. Çok geçe kalmam. O da hem e, evde istirahat etsin teyzem de. E, yatağın örtüsünü ve şeyini attım. Makineye çalıştırmadım ama. Onu artık yarın çalıştırırım. Burada sadece şöyle ufak tefek oyuncaklar var. Bunlar yerleşecek. Evet, hadi bakalım Aras'cığım. Anne ışık hızında işleri halletsin, sonra gidelim, tamam mı hattaya? Gitmeyeceğim mi hattaya?
Saat on bir çeyrek geçiyor. Biz teyzemden şimdi geldik. Ee, gördük, iyi oldu teyzemi de. Bayağıdır görüşmemiştik, özlemişiz. Ee, Aras'cığım da çok mutluydu. Ee, teyzemi gördü, giderken öptü, sarıldı, el salladı. Bay bay yaptı, öpücük attı falan. Güzel ayrıldık yani. İyi oldu. Oturduk bayağı bir. Ee, Aras'cığımın artık gözleri böyle açılıp kapanıyordu. Benim de çok uykum vardı. Ben çünkü dün e, gece birazcık uykusuzdum. Aras'cığım e, gece böyle bir huzursuz uyudu. Bilmiyorum nedenini ama e, çok uyumak istemedi. Böyle ağladı, sürekli kalkıp kalkıp ağladı. Odasına girmek istemedi. Bizim odada yattı bazen, salon, oturma odasına gideyim dedi falan. E, o yüzden ben de çok uyuyamadım. Uykumu alamadım açıkçası. Yani yaklaşık bir dört beş saatlik uykuyla duruyorum yine. Ay böyle de çok yüzüm gözüm bir şey oldu. Öyle işte yani. Şimdi eve geldik. Artık hemen Aras'a bir sütünü içireceğim. Süt. Aras'ın sütünü içireceğim. Ondan sonra da artık onu uyuturum. E, videomun zaten yarısını düzenledim. Yarısı duruyor. Şimdi sadece kapanış kısmını e, düzenleyeceğim. Onu da yayınlarım. Ondan sonra artık ben de uyurum. Bugün erken uyuyacağım inşallah. Yani bir saat içinde uyumayı planlıyorum. İnşallah uyuyabilirim. Bu arada takipçiler gelmeye başladı. Sağ olsunlar, Instagram hesabından paylaştığım gönderiyi paylaştılar. Ve oradan e, takipçiler geliyor şu anda. Ne olacak hepimiz izleyip göreceğiz. Yeni videoda görüşürüz o zaman. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.